Trafik kazaları meydana geldikten sonra araçlarda bir takım hasarlar ortaya çıkar. Bu hasarların araçların rayiç değerleri üzerinde bir takım eksilmelere sebebiyet verdiğini görmekteyiz. Peki bunları nasıl tazmin edeceğiz? Araçlardaki kazalardan önceki rayiç değer ile kazalardan sonra kaza sebebiyle oluşan rayiç değer arasındaki farka biz değer kaybı diyoruz. Bu durumlarda bu değer kaybının kazada kusurlu taraftan karşılanması beklenmektedir. Bunun için de kazalarda kusurlu taraf olarak belirlenen tarafın sigorta şirketine yazılı başvuru yapılması gerekir. Bu başvuruda ilgili resmi evraklarınızın yanı sıra kaza anına ait görüntüler ve video kayıtları ile birlikte bir yazılı başvuru yapmanız gerekmektedir. Bu başvuru sonucunda sigorta şirketi tarafından bir bilirkişi atanacak ve bu bilirkişi tarafından oluşturulacak raporla bir değer kaybı miktarı belirlenecektir. Eğer sizin tarafınızdan da belirlenmiş olan değer bu rakamla örtüşmüyor ise yahut da bu değer çok altında kalıyor ise bu takdirde hukuki yollara başvurmanız gerekmektedir. Bunun için ya ticaret mahkemesinde bir dava açmanız gerekir yahut da sigorta tahkim komisyonuna başvurmanız gerekmektedir. Burada ticaret mahkemesinde açacağınız davada arabuluculuğa başvuru sürecini tamamlandıktan sonra normal bir yargılama sürecine gireceksiniz. Ama sigorta tahkim komisyonuna yapacağınız başvuruda ise burada da aynı şekilde belgelerinizde bir başvuru yapılır. Fakat buradaki süreç daha hızlı iş ilerleyecektir. Her iki başvuru sonucunda alınacak olan evraklar da ilam hükmünde olacaktır ve ilam hükmünde olması sebebiyle sigorta şirketlerine yönelik bu değerlerin tahsilatı da daha kolay sağlanabilecektir.